Selamun sevgili izleyiciler. Selamun aleyküm sevgili izleyiciler. Şu anda kozalak şurubu yapımındayız. Şu anda Gayet Şehir'den herkese selamlar. Kozalak şurubu, taze kozalakları ağaçtan topladık. Şu anda Kozalak şurubu yapıyoruz. İstanbul'dan herkese selamlar. Gaye şehir dönüş selamlar. Sizlere öksürü ışıkta kesen Kozalak şurubu bekmezi ilacının yapılışını gösteriyorum. Evet. Şu anda Kozalak larımızı kaynatıyoruz. Evet. Aşırı derecede Kozalaklarımız kaynaması lazım. Şifa şifa ilacı kozalak şurubu evet şu anda Kaya şeridine herkese selamlar. Kozalak şuruplarımızı bugün kozalaklarımızı taze topladık. Evet. Şu anda kaynama aşamasında bunları bir saat süreyle kaynatacağız. Sonra süzüp süzüp tekrar kaynatacağız inşallah. Kozaklarımız kaynıyor. Kozalak şurubunumuz kaynıyor. Kozaklarımız kaynıyor. من كفر بعد ذلك منكم فقد ضل